Ben Sabir Safarov, Azerbaycan Real T V'de çalışıyorum. Real T V Azerbaycan'ın ilk enformasyon ve haber kanalı. Ee, ve biz aslında Türkiye'ye e, İzmir'de baş veren e, yangınlarla alakalı geldik.
Azerbaycan Real T V çalışanı, Uluslararası Özel Afet Muhabiri Sabir Safarov ve kameramanı Azer Garayev, Azerbaycan Cumhuriyeti'nin Olağanüstü Haller Bakanlığı ile birlikte İzmir'de devam eden yangın söndürme çalışmalarına destek olmak için İzmir'e geldi.
Ve biz yalnız gelmedik. Azerbaycan Respublikası Fövqəladə Hallar Nazirliyi, yəni türkçə desəm, e, Olağanüstü Hallar Bakanlığı ilə birlikdə gəldik və e, Cumhurbaşqanımız e, İlham Aliyevin tapşırığı ilə e, amfibi uçağı ilə birlikdə gəldik buradakı yanğınların söndürülməsi için.
Sabir Safarov, İzmir ve çevresindeki yangınlarda yaşanan acıyı ve mağduriyeti gözler önüne serdi. Bu konuda Azerbaycan'ı da bilgilendirmek için sahada çalışmalar yaptı.
Birkaç gündür artık biz İzmir ve İzmir çevresinde e, mevcut yangınlar, etkilenen e, köyler, bunları e, çekip Azerbaycan'da göstermek için e, aslında buradayız. İnsanları gördük, insanlar çok perişanlar, insanlar çok mağdur kaldılar. Çünkü e, hem dağlar, hem köyler, hem evler yanmış. Hatta bazı evlerde e, doğal gaz nedeniyle büyük patlamalar yaşanmış. Çok şükür ki ölenler yok. Lakin onların da durumu pek o kadar da iyi değil.
Azerbaycan Cumhuriyeti'nde sadece bir yangın söndürme uçağı olmasına rağmen Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, iki devlet tek millet anlayışıyla bu uçağı yangınla mücadelemizde ekiplerimize destek olması için Türkiye'ye gönderdi.
Azerbaycan'da aslında bir amfibi uçağı var ve o da şu an burada.
Bilgisayarlarının Azerbaycan'ın yangın söndürmeye destek olan uçağında kaldığını belirten Safarov, yardım istemek için bir T V'ye ulaştığını, burada yaptığı çalışmaları haber merkezimizde Azerbaycan'daki televizyonuna ulaştırdığını aktardı. Ekibimize teşekkür etti.
Siz de bize yardımcı oldunuz. Bizim e, biz çalıştığımız zaman bizim e, notebook e, həmin uçakta kaldı ve onlar da şu an operasyon yapıyorlar ve onlar altı saat sonra e, geri dönecekler. E, ve biz de e, nasıl size söyleyeyim, e, ekipmansız kaldık. O yüzden sizi aradık, sizin televizyonu aradık ve çok sağ olun ki bizi e, sıcakkanla karşıladınız ve bize fırsat yarattınız. Biz burada kendi kurgularımızı yaptık ve haber merkezimize ötürdük Real T V'ye ve bunun için e, ben size teşekkür ederim ve şirketimiz adından size teşekkür ederim.